Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte acayip ilginç bir şey yapacağız arkadaşlar. Az önce burada, aha evet arkadaşlar burada, evet arkadaşlar burada bir tane örümcek adam portalı gördüm. Bu ne diye arkadaşlar bir baktım ama örümcek adam arkadaşlar eğer bu videoya bin beş yüz like gelirse arkadaşlar portala girmeme izin verecek. Lütfen bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkes şu anda videoyu beğensin ve kanala abone olsun arkadaşlar. Örümcek adam portalının içinde ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Evet, bin beş yüz like gelirse ve abone olursanız arkadaşlar gösterecek. Hadi örümcek adam ya, valla iki dakikada şunu bir, bir içeri gireyim bir bakayım ne varmış yokmuş ya. Hayır oğlum hayır. Kimseye izin veremem dedim sana ya. Eğer bin beş yüz like gelirse izin veririm tabii ki de. Ha arkadaşlar hadi bakalım, like bekliyor. Bu arada lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım içeri girelim. Ne olduğunu ben de arkadaşlar hiç bilmiyorum. Harbiden belki hiçbir şey bile yoktur. Bak örümcek adam, eğer içeride hiçbir şey yoksa ağzını burnunu kırarım senin, anladın mı? Hayır oğlum hayır, var. İzleyicilerin like atması lazım içeri girmen için. Çok uzatma, hadi hadi gerile. Ulan var ya arkadaşlar, örümcek adam olmasaydı döverdim. Ne var lan senin elinde? Aa, örümcek ağları var. Nereden aldın lan bunları? Neyse. Arkadaşlar hadi bakalım, dediğim gibi like atmayı unutmayın. Gelmiştir örümcek adam. Giriyorum o zaman. İyi, iyi tamam bakayım be. Hayır gelmemiş bak, birkaç kişi atmamış. Tamam hadi birkaç kişi daha atar arkadaşlar, atmayı unutmayın. Hadi attılar attılar attılar, artık gireyim ya. Hadi tamam o zaman girebilirsin. İşte bu be arkadaşlar, hadi bakalım. Örümcek adam portalına giriyoruz. Şöyle bir, iki ve şöyle depar attım işte. Neredeyiz lan? Lan? O bir dakika. Lan oğlum sen ne ara geldin? Aa bu sefer örümcek adam değilsin lan. Allah kahretsin, örümcek adam oldum bir anda. Oh oh oh, korktu mu koçum? Neyse neyse. Ee, sana yapman gereken şeyleri söylemiyorum. Sadece bir tabela bul ve onu oku. Tamam mı? İyi tamam, bir tane tabela bulup okuyacağım arkadaşlar. Tabela, aha buldum bile lan. Vallahi ilk saniyeden buldum. Ne yazıyor arkadaşlar? Eve gir ve dünyayı kurtar diyor. O zaman arkadaşlar eve girip dünyayı kurtaralım mı? Şöyle o zaman arkadaşlar artık eve girip dünyayı kurtarmanın zamanı geldi de. Bu evde ne var ki? Bu evde bir şey yok arkadaşlar. Bu evde bir şey yok. Acaba başka bir ev mi diyor arkadaşlar? Bakalım be. Yandaki ev mi diyor? Evet evet, yandaki ev. Diğer ev. İyi tamam tamam arkadaşlar. Lan ne oluyor ha? Şöyle dondu. Şöyle arkadaşlar bir gidelim bakalım. Yandaki eve gir ve dünyayı kurtar diyor. Ben de hemen yandaki eve girdim. Ama dünyayı nasıl kurtaracağız bilmiyorum. Bu aa arkadaşlar Peter Parker'ın gizli odası burası. Durun durun. Tabii ki de gizli kostüm odası. Şöyle hop arkadaşlar buradan hangi kostümü giyinelim? Spider-Man'in hangi kostümünü giyinsek? Arkadaşlar Örümcek Adam'ın tabii ki de şu kostümünü giyineceğim. E, ağma atabiliyorum arkadaşlar gayet iyi. Hadi bakalım arkadaşlar artık gidelim şöyle. Hadi bakalım şuradan da bir of attım. İşte bu arkadaşlar. Şöyle bir maskeyi çıkartayım. Hadi bakalım Spider-Man olarak gidiyorum. Şöyle durun bakalım. Hop tamam arkadaşlar ağımızı attık. Şimdi ne tarafa gideceğiz onu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi dünyayı kurtarmamız lazım ama kötü teröristler nerede? Onu bilmiyorum. Şöyle şu tarafa da bir atalım bakalım. Aha arkadaşlar buralarda bir şeyler olmuş.
Durun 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 durun, adamlar var. Kötü adamlar var. Durun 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 durun. Abi şehri yok etmişler. Arkadaşlar şehri yok etmişler. Allah kahretsin, durun bakalım. Şöyle tamam, şu tarafa bir ağ atabilir miyiz? Tamam, şu tarafa bir ağ attık. Arkadaşlar bu binadalar. Aşağıda birkaç tane adam gördüm. Evet arkadaşlar bunlar teröristler. Şöyle bir aşağı inelim bakalım. Hop gel bakayım sen bu tarafa. Beni park ettin galiba sen. Şöyle gel bakayım. Hop arkadaşlar şunlara şunlara bir ağ atayım arkadaşlar. Bir tanesini ağ ile gebersem güzel olabilir. Şöyle hop bir tanesini geberttim. Sen gel bakayım. Sen gel. Sen bu tarafa gel bakayım. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar bunları şöyle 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 çekeceğiz. Hop tamamdır. Gençler sakin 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 sakin. Durun bakalım. Hop sen böl. Sen de böl. Sen de böl bakayım. Şöyle bir dakika. O seni geberteyim. Sen seni nasıl gebersek lan? Şöyle. Aa bir dakika, elektrikli ağımdan kaçtın ha. Şöyle Spiderman. Spiderman. Hop şöyle bir tane daha vurdum arkadaşlar. Ve şöyle bir tane. Aa bunu nasıl öldürsek? Bunu böyle öldürelim. Elektrik attım arkadaşlar. Şu an çarpılıyor. Hop şöyle tamamdır. Arkadaşlar şuradan bir... Dur, orada bir adam var. Şöyle seni bir gebertebilir miyim kanka? Seni bir geberteyim ben. Hop şöyle tamamdır. Arkadaşlar hemen yukarıya tırmanıyorum. Ve yukarıdan dünyayı kurtarmak için arkadaşlar teröristleri öldürmemiz lazım. Şöyle hop tamamdır. Şuradan arkadaşlar bir aşağı inelim. Gayet iyi. Şimdi şuradan şu içeri bir girelim. Tamamdır. Arkadaşlar o zaman ben bir kostüm değiştirip geleyim. Çünkü bu kostüm çok iyi değil. Iron Spider olacağım arkadaşlar. Örümcek adam portalın içinde neler neler varmış ya. Arkadaşlar şuna bakın. Şöyle tamamdır. Şuradan bir eve bir gireyim. Bu evde değil mi? Aynen bu evde arkadaşlar. Evet kostümler burada. Şöyle bir kostümleri bir alalım arkadaşlar. Kostümler bize lazım. Buraya bir girelim. Tamam mı? Şunu da şu tarafa bir koyayım. Evet arkadaşlar şimdi Iron Spider burada. Tamamdır. Bunu giyindim arkadaşlar. Bu daha iyi bu arada, haberiniz olsun. Şöyle hop tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi hızlıca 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 gidiyorum. Şuradan bir aşağı ineyim. Tamam sen bir gel. Sen bir gel. Arkadaşlar iki vuruş. İki vuruş. Şöyle gebertmeye yetiyor arkadaşlar. Hop tamamdır. Çok iyi. Hadi sen de geber bakayım. Sen de bir geber. Tamamdır. Arkadaşlar şunu da bir atalım. Şöyle tamamdır. Hadi sen de geber. Tamamdır. Arkadaşlar bu da geberdi. Tamamdır. Abi hepsini yavaş yavaş öldürebilirim aslında. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar benim için. Şunu da şu tarafa bir koyayım. Tamamdır. Hop tamamdır. Seni de bir gebertelim. Gayet iyi. Hop siz de buradasınız. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Hop tamamdır. Arkadaşlar burada başka var mı? Yok. Burada başka yok. Bakın şuna bakın. Hop arkamı açtım. Şöyle sen sen bir geber bakayım. Sen bir geber. Hop tamamdır. Hadi geber bakayım sen de. Geber bakayım. Tamamdır. Arkadaşlar şunlara bakın ya. Şunlara bakın. Bunlar arkadaşlar dünyayı yok edeceklermiş. Siz kimin nereye yok ediyorsunuz lan? Şöyle tamamdır. Hadi bakalım sen de bir geber. Sen de geber. Teröristler hadi bakalım ölüm. İşte bu. Arkadaşlar basit ya. Bunlar benim için basit.
Basit basit şeyler. Buralarda birileri yok. Şurada hemen yukarı çıkalım. Tamamdır. Bunu da geberttim. Ve seni de bir gebertelim. Sen küçük bir terörist oldun. Beni mi geberteceksin? Arkadaşlar o zaman anında öldürme moduna geçtim. Şöyle tamamdır. Bu arkadaşlar onların kıpırdamamalarını sağlıyor. Şöyle tamamdır. Bunu da geberttim. Anında öldür moduyla herkesi gebertebilirim arkadaşlar. Kolay benim için. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Sen de, sen de bir geber. Oha, burası neden bu kadar kalabalık lan? Şöyle tamamdır. Allah, ağ attım, hiçbir şey göremiyorum. Ağ attım, hiçbir şey göremiyorum. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Sen de bir geber bakayım. Lan seni ben nasıl geberteceğim ki? Hop şöyle tamam. Seni, seni dur şöyle çekeceğim. Yok, seni, seni gebertmeyeceğim o zaman. Tamam arkadaşlar, o bir tane terörist neler yapabilir diye düşünüyorum da yapamaz bir şey ya. Şöyle hop tamamdır. Seni de geberteceğim tabii ki de. Arkadaşlar şunu da geberttim. Ve şuradan bir yukarı çıkacağım. Hop tamamdır. Buradan bir yukarı çıktık. Burada birileri var mı? Yok. Tamam arkadaşlar. Başka birileri kalmadı herhalde şirkette. Yukarıya da bir çıksak mı diyorum. Yok arkadaşlar, daha da başka kimse kalmadı. O zaman arkadaşlar mükemmel bir video oldu. Size son bir tane daha kostüm göstereceğim. Durun bakalım. Şöyle buraya kadar izlediyseniz bu arada yorumlara örümcek adam yazın. Herkese de kalp atayım. Şöyle hop tamam abi, Allah ne yaptı lan? Hah, şöyle tamamdır. Arkadaşlar şöyle bir içeri geçelim. on numara beş yıldız. Bakın buradaki kostümlerden şu en iyisi diyebilirim arkadaşlar. Bunun şöyle yakınlaştırma özelliği var. Bakın Iron Man gibi arkadaşlar. Şöyle dur, ne yaptım? Ha, buradan mesela modu değiştiriyorum. Bakın hop, hem ağ atıyorum hem de örümcek atıyorum. Bunu gösterecektim arkadaşlar. O zaman videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağda bir tane video var arkadaşlar. Solda kanalımız var. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olursanız size seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Sağda videomuz var arkadaşlar. Solda da bir tane daha videomuz var. Ortada kanalımız var. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.